Arkadaşlar bir videoda daha beraberiz. Evet, bugün lamba çalıştıracağız ve bunu nasıl vaviyen anahtarı en hızlı şekilde döndürebiliriz onu yapacağız. Kaçak akım rölemiz, lambamız, düzeneyi kurduk. Sigortamızı kaldırıyoruz. Işığımız yanıyor, indiriyoruz, kapanıyor. Kapalı olduğundan emin olduktan sonra hemen klemenslerimizi çıkarıyoruz. Anahtarımızı getiriyoruz. Giriş tarafına yukarıdan giriyoruz. Alt tarafa da tabii tam karşı tarafına da lamba geliyor. Lambamızı da girdikten sonra tekrar sigortamızı kaldırıyoruz. Açıyoruz, kapatıyoruz, açıyoruz, kapatıyoruz. Tekrar sigortayı indiriyoruz. Ve sonra lambaya giden tarafı ne yapıyoruz? Şuradan şöyle çıkaracağız. Hop, çıkardıktan sonra diğer anahtarımızı getiriyoruz. Onu bu sefer yukarıdan giriyoruz enerji tarafımıza. Karşı tarafta gördüğünüz gibi vaviyen anahtarının için gerekli olan iki tane telimiz var. Bu telimizin bir tanesini buraya, diğerini de onun yanına takıyoruz. Ve tekrar sigortayı kaldırıyoruz. Kapatıyoruz, karşıdan açıyoruz. Kapatıyoruz, karşıdan açıyoruz. Tekrar kapatıyoruz, sigortamızı da indiriyoruz. Evet, göstermek istediğim bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydalı olur. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Ne yapıyorsunuz? Hoşça kalıyorsunuz.